Bir bardak su. Bir gün bilge bir öğretmen öğrencilerini etrafına toplamış ve onlara bir ders vermek istemiş. Öğretmen eline bir bardak su almış ve öğrencilerine şu soruyu sormuş. Bu bardağı ne kadar süre tutabileceğimi düşünüyorsunuz? Öğrencilerinden biri bir dakika diye cevap vermiş. Başka biri bir saat demiş. Bir diğeri bir gün boyunca tutabilirsiniz diye eklemiş. Öğretmen başını sallamış ve gülümsemiş. Su bardağını ne kadar süre tuttuğumun bir önemi yok. Asıl önemli olan ne kadar süredir tuttuğum. Bir dakika boyunca tutarsam bir şey olmaz. Bir saat boyunca tutarsam kolum ağrımaya başlar. Bir gün boyunca tutarsam kolum uyuşur ve dayanılmaz bir acı hissederim. Öğrenciler merakla öğretmeni dinlemiş. Öğretmen devam etmiş. Hayatta böyle. Günlük sıkıntılar, problemler ve dertler bu bardaktaki su gibi. Onları kısa bir süre tutarsanız sizi çok fazla etkilemezler. Ama sürekli taşımaya devam ederseniz yavaş yavaş size ağırlık yapmaya başlarlar. Zamanla sizi yıpratır ve sonunda bitkin düşersiniz. Öğrenciler sessizce bu derin anlamlı mesajı düşünmüşler. Öğretmen bardağı masaya koyarak sözlerini bitirmiş. Bu yüzden hayattaki dertleri bir süre taşıyın ama zamanı geldiğinde bırakmayı öğrenin. Kendinizi bu yükten kurtarın. Bu hikaye insanların hayatlarında karşılaştıkları sorunlara ne kadar fazla takılı kalırlarsa o kadar yıpranacaklarını ve hayatın aslında sorunları bırakmayı öğrenmekle ilgili olduğunu anlatıyor. Herkesin taşıdığı duygusal yükler var. Ancak bu yükleri ne kadar süre taşıdığımız hayatımızı nasıl şekillendirdiğimizi belirler.